E-ticarete yaklaşık altı yıl önce Alibaba'dan ürünler alıp kendi markamı basarak Amazon'da satarak başladım. Ama tabii ki başlangıç olarak biraz yanlış bir model seçtiğimi şu an görüyorum aslında. Neden? Çünkü ben on bin dolar falan sermayem vardı. Aslında on bin dolar sadece bir ürünü yapabilecek durumdaydım. Hatta daha da fazla sermayem olması gerekiyordu. Çünkü ürünleri Amazon deposuna gönderdiğimiz için orada şöyle bir durum oluyor. Ürünleri gönderiyoruz. Satıldıkça tekrar göndermemiz lazım. Tekrar göndermemiz lazım. Ama ben şöyle bir şeyler yaşadım orada. Ürünlerden bazıları satmıyor. Yani çok iyi analiz etsem de o zaman tabii ki biraz zayıftım hani bu konuda. Bazı yanlış analizlerden dolayı yanlış ürünler gönderdim. Bazıları satmadı. Dolayısıyla o aldığım ürünler Amazon depolarında kaldı. Bazılarını da böyle maliyetine satmak zorunda kaldım. Bu süreç biraz zorladı beni aslında. Sonra biraz da hani konuyu öğrendim, araştırdım. Daha az maliyetle nasıl marka kurabilirim? Çünkü hani bu private label marka kurma işi bence hala en güncel, işte en sürdürülebilir, en uzun soluklu iş modeli. Diğer iş modelleri var tabii ki ama hani hala bence en güvenilir, en uzun soluklu iş modeli bu. Bunu biraz daha az maliyetle nasıl yapabilirim diye bayağı bir araştırdım. Çünkü şu an eğer üretici değilseniz veya en az on, yirmi, otuz bin dolarlık bir bütçeniz yoksa Amazon depolarına ürün göndererek private label yapmak gerçekten çok zor. Ama şöyle bir model bulduk aslında. Hani iki, iki buçuk yıldır bunu yapıyoruz ve bu modelin çok daha iyi olduğunu, yeni başlayan bir insan için, yeni marka kuran bir insan için çok daha iyi olduğunu görüyorum. Burada biz kişiselleştirilmiş ürünler satıyoruz. Hem Amazon'da hem Etsy'de bu şekilde ilerliyoruz. Ürünleri listeliyoruz mesela. Mesela takı mağazalarımız var, halı mağazamız var. Buraya ürünleri listeliyoruz. Satış geldikçe ürünleri gönderiyoruz. Mesela halı mağazamızda hani yüzden fazla ürün var. Yüzden fazla S K U var. Ama bazıları iyi satıyor. Bazıları neredeyse hiç satmıyor. Bazıları günde çok az satıyor. Ayda bir iki tane satıyor belki. Yani hepsini alıp depoya göndermek, stoklamak maliyetli oluyor. O yüzden aslında burada hani takı tarafında da mesela üreticimiz var. Satıldıkça yine üreticimiz gönderiyor. Bu modelde çok daha az maliyetle bir marka kurabildiğimizi gördük ve bu modeli bayağı sevdik aslında. Dolayısıyla bu modeli aslında şu an daha büyük bir kitle açma hedefindeyiz. O yüzden bir tedarik sistemi geliştiriyoruz. Yani bu süreç için ben hem kendi bizim üreticilerimiz hem de bunu duyurduğum için başka üreticilerle de konuştum ve Türkiye'nin iyi olduğu bazı kategorilerde karar kıldık. Yani takı, deri, ahşap, halı, battaniye gibi, tişört, hoodie yani tekstil alanı gibi bazı kategorilerde birçok üreticiyle anlaştım ve bir tedarik sistemi geliştiriyoruz aslında. Ve bu bizim kurduğumuz yani hani daha az maliyetle marka kurma işini sizlere de yaptırmak istiyorum aslında. Bu tabii ki ama başlangıçta böyle hani binlerce, yüz binlerce kişi açabileceğimiz bir şey değil. Biraz kısıtlı bir ekiple başlamamız ve ilerlememiz gerekiyor. Hem projenin iyi ilerlemesi açısından hem de hem tedarikçilerin hem satıcıların mutlu olması açısından, yani bu projeye katılan herkesin başarılı olmasını istiyorum. Yani gerçekten her birinin satış yapıyor olmasını istiyorum. Satış yapamayan olmasını istiyorum. O yüzden seçerek gerçekten bu işe değer verenlerle ilerlemek istiyoruz. O yüzden böyle bir tedarik sistemi geliştiriyoruz. Bunu da ilk defa bir Ağustos'taki kampımız var. Orada başlatacağız ve orada eğitim verdiklerimize, oradaki kamptaki arkadaşlara bu tedarik sistemine katılma fırsatı sunacağız. Orada ben zaten adım adım Amazon Etsy'de nasıl markamızı kuruyoruz, Amazon Etsy'de satış geldikçe ürün gönderecek modelde nasıl ilerleyebiliyoruz, bunların hepsini anlatacağım.
Devamında da bizim tedarik sistemimizle, yani benim anlaştığım kargo şirketi, benim anlaştığım üreticiyle çalışmak isteyenlerle daha yakından çalışarak ilerleyeceğiz. Burada şöyle bir hedefimiz var aslında. Orada mesela elli kişilik bir kontenjanımız var bu kampa katılmak istiyorsanız. Kampta o elli kişiden başarılı, gerçekten bizim tedarik sistemimizde çalışmak isteyen, istekli olanlarla daha yakından bir çalışma hedefimiz var. Orada bizim seçtiklerimiz ve gerçekten bu işe değer verenlerle satışlarını da arttırmak için çaba sarf edeceğiz. Çünkü burada zaten biz Türkiye'deki bu ürünleri daha fazla satmasını istiyoruz. O yüzden gerçek satıcılara çok ciddi bir destek sunma hedefimiz var. Buradaki en ana gayemiz tabii ki Türkiye'nin üretim gücünün artması. O yüzden Türkiye'deki üretilen ürünlerle alakalı bu kategorilerdeki bayağı bir çalışma yaptık. Yani burada işte hangi ürünleri satabiliriz, takıda hangi ürünler var, tişört, tekstil, halı, battaniye buralarda neler var, deride hangi ürünler var, ahşapta hangi ürünler var. Bunların hepsini bayağı bir belirledik aslında ve hangi alandan girersek en hızlı bir şekilde marka kurabiliriz, ürün satabiliriz. Bunu oluşturmaya çalıştık. Tabii sadece her şeyi biz yapmayacağız. Karşı taraftan da, yani girişimci olan sizlerden de beklentilerimiz var. Bu işe emek sarf etmeniz, mağazanızı yönetmeniz. Bu sistemde siz sadece Amazon ve Etsy mağazanızı yönetmeniz gerekli. Ve biz de aslında burada Rexven'de sipariş yönetimini de geliştirdik. Yani Amazon Etsy mağazanızı bağlıyorsunuz. Siparişler bizim panele geliyor. Mesela on tane sipariş geldi. Orada ödemesi yapılan siparişler tedarikçinin önüne düşüyor ve o gün üretilerek gidiyor. Bu şekilde bir sistem geliştiriyoruz. Bunu da bir Ağustos'ta duyurarak ilerleyeceğiz. Yani sadece öncelikle şu an kampa katılanlara bunu sunabiliyoruz. Bu şekilde eğer siz de marka kurmak istiyorsunuz, bence en iyi yollardan bir tanesi bu. Başka iş modellerini yapabilirsiniz tabii ki ama Amazon ve Etsy'de kendi markanızı kurmak istiyorsanız biz burada elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Olabildiğince problemli alanları çözmeye çalıştık. Tedarik gibi, üretim, kargo, depo, ürün fotoğrafçıları, bunlarla da anlaştık mesela. Oradaki problem olan birçok alanı çözmeye çalışıyoruz ki siz Amazon ve Etsy mağazanıza odaklanın. Bazı alanlara bakıyorum. Bu alanları biz domine edebiliriz mesela Amazon'da, Etsy'de. Bu alanlarda çok ciddi satışlar yapabiliriz. Görüyorum yani hani bir takının bir günde bine yakın satış yaptığını görüyorum. E bunu biz neden yapmayalım? Türkiye'den bir girişimci neden yapmasın? Bunun için çalışıyorum aslında. Biz zaten kendimiz bunu yapıyoruz. Kurduğumuz bir sistem de var ama çok daha fazla mağaza lazım aslında. Yani sadece bizim yaptığımız işle biz kendimize onlarca mağaza açamayız. Çünkü her biri için şirket ve kişi gerekiyor. Kişi olarak ilerlenebiliyor tabii Etsy'de ama hani her türlü şirket gerekiyor bir süre içerisinde. O yüzden hani biz onlarca, yüzlerce şirket açmamız çok zor. O yüzden belki yüzlerce, onlarca satıcımız olması gerekiyor. O yüzden böyle bir sistem kuruyoruz. Yani aslında sizlerle beraber bu işi başarmak istiyoruz. Amazon'da, Etsy'de belirlediğimiz kategorileri domine edecek kadar güçlü bir üretim gücümüz var. Bir sistemimiz var. Bunu kuruyoruz. bir Ağustos'ta da bunu yayınlayıp artık çok hızlı bir şekilde ilerlemek hedefindeyiz. Eğer siz de bizimle çalışmak isterseniz kampa katılabilirsiniz. Orada zaten birebir olarak ben anlatacağım ve aslında belli ölçüde tanışma ve network fırsatımız olacak. Her birinizi tanımış olacağım. Daha sonra da Sizden bu işte bizimle beraber çalışmak isteyenlerle daha yakın çalışarak markanızı kurmak için elimizden geldiğince destek olmaya çalışacağız. Eğer bu iş çok faydalı olursa da zaten çok daha büyütecek şekilde hem üretici tarafını hem satıcı tarafını büyütmeye çalışacağız. Ama bu işler yavaş yavaş başlıyor ve oturta oturta her katılanın başarılı olacağı bir model kurmaya çalışıyoruz. Yani siz de Amazon Etsy'de marka kurmak istiyorsanız bence güzel bir zaman dilimi. İlk katılımcılarımızdan olmak isteyenler aşağıda zaten bir WhatsApp hattı bırakırım. Oradan bizim arkadaşlar yazıp başvurabilirsiniz. Bu şekilde yeni bir tedarik sistemi kuruyoruz. Sizlerle de görüşmek, tanışmak isteriz. Görüşmek üzere.